Biz biraz daha geç gitseydik eminim o tekne batmış olurdu. Zaten büyük bir kısmı sudaydı.
Buz gibi derin mavilikteki bir noktada sadece bir eliyle yakaladığı, ayaklarını üst üste sığdırabildiği bu noktadan hayata tutundu. Bir fiber teknenin burnunun ucunda korkuyu, dehşeti yaşadı. Çocukların, kadınların ölümüne tanık oldu.
Olay yerine gittiğimizde olay yerinde çok sayıda ceset vardı. Zaten uzun süre önce batmış tekne.
Bu Suriyeli göçmen yaklaşık 40 kişiyle birlikte Edremit'ten denize açılmıştı. Tekne Körfez açıklarında battı. 27 kişi hayatını kaybetti. Astsubay Üstçavuş Tuncay Ceylan da bölgeye gönderilen arama kurtarma ekibindeydi.
Hayatta kalan arkadaşı kazazedeyi gördüğümüzde batmış olan teknenin uç kısmında, yani tekne zaten batmıştı suya. Sadece uç kısmı yukarıdaydı. O da ayakta durarak zaten hayatta kalmayı başarmış. Muhtemelen sudan temasını o şekilde kestiği için hayatta kalmayı başarmış.
Teknenin burnunda saatlerce bekledi. Yardım ekibi onu fark etmese belki tekne tamamen batacak, o da suyla temas edeceği için hayatını kaybedecekti. Astsubay Ceylan denize atladı.
Aşağı indim vinçle. Yanına ulaştığımda bir tedirginlik vardı. Yani normalde benden yukarıda duruyor, platformun üzerinde durduğu için teknenin üzerinde. Yanıma gelmesini söyledim. Bir güvensizlik vardı tabii ama birkaç defa işaret edince yanıma atladı suyun yanıma doğru.
Vücut ısısı düşmüştü. Hipotermiye girmek üzereydi. Ceylan önce onu sakinleştirdi. Ardından helikoptere alındı.
Hipotermiye girmek üzere olduğu için hemen bağla tesisatı çıkardık. Hemen battaniyeye sardık. Ayaklarını özellikle, ayaklarının çorabın biri vardı, biri yoktu.
Genç göçmen şoktan çıkıp kendine gelince ağlamaya başladı. O şanslıydı ama belli ki hayatını kaybeden 27 kişi arasında yakınları da vardı.